Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de pazara gittim geldim. Şimdi pazarda ne aldım ne almadım onun bir muhasebesini yapacağız beraber. O günde bugüne artışlar var mı? Nasıl geçim şartları, onu kendi bildiğimizi aktaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Bir hafta gidiyorum, bir hafta gitmiyorum arkadaşlar. Böyle bir düz marul aldım. Şurası göbekli. Kaça aldım? 25 TL'ye aldım. Yeşillik aldım arkadaşlar. 30 TL tuttu. 6 tanesi 5 TL'ye geliyor. 20 TL soğan. Böyle bir demet soğan 20 TL. Ondan sonra pazı aldım. Pazı aldım böyle. Bazıları pancar der. Bizim o taraflar pancar der. Ben Egeliler pazı der. Öyle pancar aldım. Tane böyle demeti 10 lira, 20 lira verdim buna. Elma aldım. Bu küçük kırmızı elma kilosu böyle güzel elma kilosu 12 TL. Haşlamalık patates aldım. Kilosu 15 TL. 2,5 kilo tuttu. 45 TL oluyor. Yok, 40 TL mi oluyor, neyse. Soğan aldım. Soğanın kilosu 15 TL. Kuru soğan. Havuç aldım arkadaşlar. Havucun kilosu 15 liralık da vardı. Ben bu kuru havuç dolaba ıslak havuç almadım. 20 TL kilosu. 20 TL, 30 tam 30 TL tuttu. 1,5 kilo. Yeşil elma kilosu 15 TL. Hayır, 25, 20 TL. 15 demişim. Portakal aldım. 4 kilo. Kilosu 15 TL'lik de vardı. 10 TL'lik, 10 TL'lik de seçtim. 40 TL tuttu. Ondan sonra çeri domates.
Zaten bu salatalara falan konmuyor arkadaşlar. Böyle yeşillerinde bir tarafa koymuşlardı. Normal 30-33 kilosu. Bu 20 liraydı. Yeşillerden seçtim. Yeşil de seviyordum. 30 lira tuttu. 1,5 kilo olmuş oluyor. Ondan sonra muz aldım arkadaşlar. Yerli muz. Ben yerli muzu seviyorum. Öbür ithal muzu sevmiyorum. Böyle bir salkım muz. Ne yaptı? 50 TL verdim buna. Kilosu kaça geliyor bilmiyorum. Böyle kırmızı lahana salatasını seviyoruz. 10'ar TL ucuz olmuş. 10'ar TL'de 20 TL verdim bunlara. Ondan sonra turp arkadaşlar. Kırmızı turp, pembe turp, beyaz çıkıyor içi. Şimdi kırmızı, içi kırmızı çıkıyor. 3 bir turp aldım. 30 TL'de bu tuttu. Ondan sonra sarımsak arkadaşlar. Yeşil sarımsak hep bulunmuyor çok. Bunlar böyle. Ondan sonra da tanesi 10 lira, 30 TL'de buna verdim. Biber arkadaşlar. Biber, yeşil biber. Ondan sonra sarı biber. Bu 60 lira tuttu kilosu. 40 liraymış. Kilosu 60 liralık da vardı. İnce kıl biberler. Avokado arkadaşlar. Böyle tanesi 10 liraya geliyor. 5 tane aldım. 5 tanesi 50 lirada yaptı. İyi oluyor kahvaltılarda, tostlarda iyi oluyor. Başka ne aldım? Bu kadar aldıklarım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. 800 lirayla gittim. 5 liram kaldı. 5 lira arttı. 800 lirada harcadım geldim arkadaşlar. Pazarda bir hafta gidiyorum dediğim gibi bir hafta gitmiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Ucuz mu, pahalı mı bilmiyorum. O günde bugüne değişen bir şey yok pazarda. Bazen pahalı oluyor. Bu hafta uygun gibi geldi sanki bana. Ya ben çok araştırarak alıyorum. Bir boş geziyorum. Ondan sonra da ne alıp ne almayacağımı kafama gayet ediyorum. Ona göre de uygunlarından evin ihtiyacı neyse ona göre alışverişimi yapıyorum arkadaşlar. Allah olmayanlara da versin. Her şey çok pahalı. Geçim şartları çok zor. Çok Allah'ım güç versin çalışanlara da öyle.
Şimdi dolaba yerleştireceğim. Onu da hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Görüşmek üzere. Güzel yorumlarınızı bekliyorum canlar.